Ve yuneccillâhu ellezîne ittekav bimefâzetihim lâ yemessuhumus-sû'u ve lâ hum yahzenûn. Allahu hâliku kulli şey ve huve alâ kulli şeyin vekîl. Lehu mekâlîdus semâvâti vel ard. Vellezîne keferû biâyâtillâhi ulâike humul hâsirûn. Sadakallahu azîm. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Sağlık, huzur, emniyet içerisinde nice bayramlara, nice cumalara ulaşabilmeyi nasip eylesin inşallah. on beş yirmi dakika var. Birkaç ayet-i kerime yine okumaya gayret gösterelim. Bu vaktimizi de bu şekilde değerlendirmiş olalım. Ramazan-ı Şerif'i bitirdik. Allah ibadetlerimizi kabul eylesin. Oruçlarımızı, namazlarımızı. Daha nice Ramazanlara ulaşıp hakkıyla ihya edebilmeyi nasip eylesin hepimize. Ramazan boyunca da bahsetmiştik. İbadetlerin bir fonksiyonu olduğundan, ibadetlerin bir araç olduğundan, Allah'ın kurbiyetine, Allah'a yakınlaşmaya bir vesile olması gerektiğinden bahsetmiştik. Yine bu minvalde Ramazan-ı Şerif'in orucun farz kılındığı ayet-i kerimeyi okumuştuk. Şehr-ü Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an diye. Hudellin-nâs. O Ramazan ayı ki içerisinde Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur. Hudellin-nâs, insanlara doğru yolu göstermek için, insanlara bir hidayet rehberi olarak. Yine Ramazan-ı Şerif boyunca bahsettik. Kadir Gecesi'ni, Kadir Gecesi'nin, Kadir Gecesi değer veren, değerini veren şeyin Kur'an-ı Kerim olduğunu, Ramazan-ı Şerif'i daha bir anlamlı kılan şeyin Kur'an-ı Kerim'in o ay içerisinde indirilmeye başlanmış olduğunu, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı olarak kendisini anlatırken bir ayeti kerimede de ki o büyük bir haberdir buyruluyor. Kul huve nebe'un azim. O büyük bir haberdir. Ve entum anhu mu'ridun. Ve fakat onlar bundan yüz çeviriyorlar. Ondan gafiller. Bir başka ayeti kerimede Hazreti Peygamber'in duası ile mehcura, Kur'an-ı Kerim'i mehcur bırakmaktan bahsediliyor. Kur'an-ı Kerim'den yüz çevrilmekten bahsediyor. Bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Hak eğer ölüler diriltilecek olsa ve dağlar yürütülecek olsa bu Kur'an-ı Kerim'le mümkün olurdu buyuruyor. Dolayısıyla mümin bir insan, Allah'a inanan bir insan Kur'an-ı Kerim'e azami önem ve ihtimam göstermelidir, göstermekle mükelleftir. Hepimiz Kur'an-ı Kerim'in anlamını, manasını, Allah'ın mesajını, Allah'ın insanlara gönderdiği doğru yol rehberini, istikamet rehberini kendimize rehber edinmekle mükellefiz. Ki zaten Müslüman kime deniyor? Müslüman dendiği zaman, mümin dendiği zaman ne akıllara geliyor? Âmentu billah ve melâiketih ve kütübih. Allah'a, meleklerine ve kitaplarına. Allah'ı kabul eden, Allah'ın varlığını idrak eden, Hazreti Peygamber'in aleyhisselam elçiliğini, Resullüğünü kabul eden ve Kur'an-ı Kerim'i de Allah'ın sözü olan kabul eden bir insana mümin diyoruz. Zaten müminden kastettiğimiz zaman, Müslüman diye kastettiğimiz zaman Allah'a, Resulüne, kitabına, ahiret gününe, imanın şartlarına toptan iman eden bir insandan bahsediyoruz. Şu halde Kur'an-ı Kerim imanın bir parçasıdır. Allah nasıl imanın bir parçasıysa Kur'an da imanın bir parçasıdır.
Allah'ın Rasulleri nasıl imanın bir parçasıysa Allah'ın kitabı imanın bir parçasıdır. Allah'ın melekleri, din günü, hesap günü, ahiret günü nasıl imanın bir parçasıysa Kitabullah da imanın bir parçasıdır. Nasıl bunlardan birisinin reddedilmesi halinde imanın geçerli ve sahih olması mümkün değilse, Kur'an-ı Kerim'in de reddedilmesi durumunda, Kur'an-ı Kerim'in mehcur bırakılması durumunda imanın sahih ve geçerli olması söz konusu değildir. Allah kalplerimize Kur'an-ı Kerim sevgisi ihsan eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıydı. Cenab-ı Hak daha nice Ramazanlara ulaşıp Kur'an ile kuşanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kur'an ile silahlanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ne için silahlanmak? Neye karşı silahlanmak? Niçin silahlanmak zorundayız? Hazreti Peygamber'in çok böyle meşhur bir hadis-i şerifi var. Ceddidis sefinete fe innel bahra amikun. Manası, gemini yenile, muhakkak yol uzundur. Yükünü hafiflet, muhakkak yol çetrefillidir. Deniz derindir, yol çetrefillidir, engebelidir. Dünya denen arazi inişli ve çıkışlıdır, engebelidir, problemlidir. Bu engebeden kasıt e, efendim kırsal bir arazideki ya da e, memleketimizdeki engebeler değildir. Köyümüzün e, yollarının engebeli olması gibi bir şey değildir. Dünya hayatının malumu haliniz üzere engebeli olması, insanın dünya hayatında karşılaşabileceği durumlardır. Daha da ziyade insanın nefsinin insana açabileceği problemlerdir. Daha ziyade. Dünya hayatının engebeli olması, bütün insanlar yok olsa bile, bir tek biz kalsak bile nefsimiz var olduğu sürece başımızda bir problem var demektir. Problem demeyelim de tehdit diyelim. Tehdit diyelim.
Her şey yok olsa, insan kalsa bile nefsi var olduğu sürece onun için bir tehdit söz konusudur. Kur'an-ı Kerim'le neye karşı silahlanmamız gerekir sorusuna tekrar geri dönmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim ile evvela insan nefsine karşı silahlanmalıdır. Kur'an-ı Kerim evvela insanı nefsine karşı uyaran bir kitaptır. Bazı alimler şeytan ve insanın içerisindeki o e, kötülüğü emreden sürekli hayvani fizyolojik arzuların tatmin edilmesine yönelik ona matuf o içgüdünün aynı şey olduğunu söylemişlerdir bazıları. Şeytan ve nefis insanın içerisinde kötülüğü emreden, işte hiddetlendiği zaman bir menfaat esnasında ya da gayrimeşru bir arzu ve istekle donandığı zaman onu tetikleyen, onu harekete geçiren, o vesvese veren, hani şeytan için söylediğimiz vesveseyi veren şey ile nefis aynı şeydir demişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın e, cehennem melekleri iken kovulması çok net bir şekilde anlatılır. O bahsettiğim alimler de o Kur'an-ı Kerim'deki olaya matufen bunu söylemişlerdir. Şeytan insanın içerisinde rahmani tarafı vicdan temsil ederken e, nefsani tarafı da şeytan temsil etmiştir. Secde edin dendiği zaman meleklerin secde etmesi ve şeytanın halakteni min narin ve halaktehu min tin, beni ateşten, onu topraktan yarattın diyerek isyan etmesi, baş kaldırması, emre itaatsizliği, nefsani davranışı, insanın içerisindeki kötülüğü emreden tarafı simgesi olmuştur. Ondan sonra da muhakkak ki senin doğru yolunun üstüne oturacağım ve onların birçoğunu, tamamına yakınını yoldan sapmış bulacaksın. Bunlar hep Kur'an-ı Kerim'in ifadeleridir. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın e, ifadeleridir. Muhakkak ki senin dosdoğru yolunun üstüne oturacağım ve onların çoğunluğunu yoldan sapmış olarak bulacaksın.
Kendisine kıyamete kadar mühlet verilmiştir ve e, hatta şöyle de bir yorum hatırlıyorum kitaplardan birinde. E, insanı şeytan insan yüzünden lanetlendiği ve kovulduğu için insana, Adem oğluna düşmandır. İnsanın en eski düşmanı şeytandır. Çünkü onun yüzünden kovulmuş ve lanetlenmiştir. Onun düşüncesine göre eğer insan var olmasaydı bu olay başına gelmeyecekti. Ve dünya şeytan ve Adem oğlunun müsabaka sahasıdır. Mücadele sahasıdır. Hayat şeytan ve insanın mücadele zeminidir. Bir yorum da böyle hatırladığım kadarıyla. Hülasa bazı alimler böyle dedi, bazıları böyle dedi. Ama en nihayet bizim içerimizde devamlı kötülüğü emreden, kötülüğe meyyal, gayrimeşruya meyyal ve sadece e, hayvani arzuları tatmin etmeye programlı bir bölüm var. Bir soyut bir e, kısım var. İnsan zihninde, ruh dünyasında ne derseniz deyin artık. İnsanın mana aleminde diyelim, manevi boyutunda hem maddi boyutu hem mana boyutu malumunuz. İnsanın mana boyutunda böyle bir dürtü var. Bazıları nefis diyor, bazıları şeytan diyor. İşte Kur'an-ı Kerim bu dünya sahasında, bu hayatta insanı evvela kendi başına, kendi kendine ne tür problemler hem dünyasını hem de ahiretini hüsrana uğratacak ne tür problemler çıkarabilir, buna karşı bir uyarıdır. Kul huve nebe'un azim dediği de budur Kur'an-ı Kerim'in. De ki o büyük bir haberdir. Niçin? Çünkü önünüzdeki düşmek üzere olduğunuz büyük cehennem kuyusunu size hatırlatmaktadır. Kur'an-ı Kerim büyük bir haberdir. Çünkü hem dünyanızı hem de ahiretinizi mahvetme ihtimaliniz ve tehlikeniz var. Böyle bir tehdit var ve bu tehdit sizin içerinizde, mana boyutunuzda, ruh dünyanızda E, yolda yürürken bile düşmek, takılıp düşmek üzere olduğumuz zaman birisi bize dese ki e, dikkat edin, e, önünüzdeki o şeye takılabilirsiniz, düşebilirsiniz dese teşekkür ederiz değil mi? Bakarız gerçekten burada bir tehdit var, kuyu var ya da işte tahta var, bir şey var e, ve devam etsek takılıp düşeceğiz. Teşekkür ederiz o insana karşı. E, memnun oluruz ve ona karşı bir teşekkürü borç biliriz. Bu tehlikeyi, bu tehdidi büyütebiliriz sosyal hayatımızda, iş hayatımızda, aile hayatımızda. Farkında olmadığımız, görmediğimiz, fark etmediğimiz bir tehlikeyi, bir tehdidi bize hatırlatan, bizi uyaran kişiye karşı bir minnet borcumuz olur. İnsanın içgüdüsüdür, doğal yapısıdır. Kur'an-ı Kerim büyük bir haberdir. Çünkü insana hem dünyada hem de ahiret hayatında önündeki tehlikeleri hatırlatmaktadır. Mümin, iman eden kişi Allah'ı ve peygamberini ve kitabını kabul eden kişidir demiştik az önce. Aynı zamanda mümin kişi Allah'ın kelamıyla kuşanan, silahlanan kişidir. Silahlanması gereken kişidir. Neye karşı? Düşmana karşı silahlanır. Nedir düşman? Kimdir? İnsanın kendi içerisinde var olan o innen nefse le emmâratun bisû dediği ayet-i kerimenin muhakkak nefis her daim kötülüğü emreder dediği o soyut varlığa karşı Kur'an-ı Kerim'le kuşanmak ve silahlanmak durumundayız. Allah'ım Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'e sağlık ve afiyet içerisinde tekrar ve tekrar ulaşabilmeyi sevdiklerimizle birlikte hepimize, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'le birlikte ve diğer zamanlarda da kalplerimize Kur'an-ı Kerim sevgisi ihsan eylesin. Hem dünya hayatındaki tehlikelere karşı hem de ahiret hayatındaki tehlikelere karşı Kur'an ile silahlanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Fatiha.